Aylık tarotumuza sevgili hava grubu burçlarıyla devam ediyoruz. Astrolojik anlamda burç burç Aralık ayında bizleri neler beklediğini Instagram hesabımda paylaştım. Kübra'nın Kartları hesabından astrolojik gündemi takip edebilirsiniz. Buradan da tarot öngörüsü yapıyorum. Sevgili terazi, kova ve ikizler burçları, yükseleni de bu burçta olanlar. Bakalım Aralık ayı gündemimizde neler varmış. Hissederek Kübra'cığım. Hmm. Evet. Hmm. Bir tane daha çekelim şuraya. Güzel. Geliyorum. Evet sevgili hava grubu burçları, Aralık ayına biraz kalbiniz kırık, biraz hayal kırıklığına uğramış bir şekilde giriyor olabilirsiniz. Kasım ayını bu şekilde bitirmiş olabilirsiniz. Aşk hayatınızda umulmadık bir hayal kırıklığı yaşamak ya da kariyer anlamında istediğinizi elde edememek ya da istediğiniz kazancı sağlayamamakla ilgili bazı böyle hayal kırıklıkları yaşanmış olabilir. Fakat e, hiç merak etmeyin, Aralık ayında bunun e, meyvelerini çok güzel alacaksınız olumlu anlamda. Hayal kırıklığı yaşadığınız o konuyla ilgili, o durumla ilgili bir e, dengeye gelmek, durumu düzeltmek, e, kalbinizle zihniniz arasında bir denge sağlamak, orta yolu bulmak gibi gündemleriniz olacak. E, Aralık ayına direkt olarak dengeli bir şekilde başlayacağınızı söylemek çok mümkün. E, bazılarınızın içinde söylemedikleri şurasında kalanlar dolup taşabilir ve konuşmak isteyebilirler. E, bu ay bol bol konuşmanızı, içinizden geleni e, sivri dilinizi kullanmadan bir şekilde ifade etmenizi öneriyorum. Çünkü e, şurada tıkandıkça sizde fiziksel olarak bir e, hastalığa sebep olabilir. Allah korusun diyerek devam edelim. O yüzden eğer konuşmak istediğiniz, içinizde kalan, dolup taştığınız konular varsa muhatabıyla konuşabilirsiniz, içinize dökebilirsiniz. Eğer karşınızda bir muhatap yoksa da yazabilirsiniz. Yazmak da bir şifalanmak demektir, şifalanma aracıdır. Ee, yazabilirsiniz, günlük tutabilirsiniz. Çok güzel, bu konuda da şifalanacağınızı düşünüyorum. Ee, aynı zamanda Aralık ayında bir de ikili vadelerde, ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi, Aralık ayının ikinci haftası gibi yüz yüze gelmek, buluşmak, barış sağlamak, küs olduğunuz biriyle tekrar bir araya gelmek gibi gündemleriniz var. Aynı zamanda ortaklaşa iş yapmak, biriyle el sıkışmak, ortak bir işe başlamak ya da ortağınızla bir konuda barış sağlamak gibi gündemleriniz olabilir.
Yüz yüze gelip barış sağlayacağınız biri var yani kısacası. Ee, onun dışında sürekli olarak bakın Aralık ayının biraz böyle ortalarına doğru sürekli olarak kendinizi savunmanız gereken, kendinizi anlatmanız gereken, bakın gene anlatmak çıktı. Kendinizi anlatmanız gereken, sıkı sıkıya bulunduğunuz konumu, koltuğu, bulunduğunuz o e, durumu korumak adına konuşmanız, savunmanız gereken bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. E, drama queenlik yapmadan, açıkça söylemek gerekirse ben de bir kova burcuyum. E, drama queenlik yapmadan ya da kendinizi acındırmadan, ajitasyon yapmadan, manipüle etmeden, olanı olduğu gibi kalben, kalbinizden gelerek kendinizi savunun. Tabii ki. Yani asla konuşmayın demiyorum. Konuşun ama e, kendinizi acındırmadan konuşmaya ve e, sıkıntınızı, derdinizi e, anlatmaya özen gösterin. Mücadelenizi tabii ki verin ama yine söylüyorum, ajitasyon yapmadan, kendinizi acındırmadan ve kimseyi manipüle etmeye çalışmadan bunu yapmanızı öneriyorum. E, bulunduğunuz konumu savunmak e, durumunda, savaşmak durumunda kalabilirsiniz. E, onun dışında Aralık ayının sonlarına doğru yaşça büyük bir erkek kişisinden e, yardım görebilirsiniz. Maddi veya manevi. Yani biri yaşça büyük bir erkek size bir konuda tavsiye verebilir. Siz de bir anda böyle bir aydınlanma e, yaşayabilirsiniz o tavsiyeden sonra. Ya da maddi anlamda bir konuda e, yardıma ihtiyacınız varsa, sıkışık e, olacaksanız eğer, o konuda yaşça büyük bir erkek size yardımda bulunabilir. Aslan, yükselen aslan, koç, yükselen koç enerjisinde bir beyefendi, yaşça büyük bir beyefendi size bu konuda yardımcı olabilir. Beklediğiniz bir para var gördüğüm kadarıyla. Birine borç vermiş olabilirsiniz. Birinden bir kazanç, bir para bekliyor olabilirsiniz. O beklentinizi bu ay içerisinde hepsini alacağınızı sanmıyorum ama bir kısmını en azından bu ay içerisinde alabilirsiniz gibi görünüyor. Çünkü karşı taraf biraz taşı sıkıp suyunu içen, cimri bir yapısı var. Yani size yok der ama aslında yok değildir o. Size borcunu ödemek konusunda cimrilik gösteren bir yapısı olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu ay içerisinde beklediğiniz paranın hepsi değil ama bir kısmı en azından gelebilir. Aldık, kabul ettik diyelim. Ee, onun dışında bu ayın sonlarına doğru yaşça büyük bir kadınla da, otoriter bir kadın ama bu ee, anne figürü olabilir. Anne, teyze, patron, yani otoriter bir kadınla yaşayacağınız ufak bir sürtüşme, ufak bir tartışma, e, ego savaşları, ego çatışması yaşanabilir. Burada da e, Bana kalırsa tavsiyem lütfen şöyle oturun ve sadece dinleyin. Yani e, çünkü siz ne söylerseniz söyleyin onun egosu o kadar yüksek ki narsist bir kişiliği var gibi görünüyor. Aslan yükselen aslan, koç yükselen koç. Bak erkekte de kadında da aynı burç çıktı bu arada. E, narsist bir kişiliği, bencil bir kişiliği var bu kişinin. O yüzden siz ne söylerseniz söyleyin. Bak aslında o öyle değil, bu böyle ya da aslında orada öyle demek istemedim ya da öyle hissetmedim, böyle hissettim. Ne söylerseniz söyleyin o sadece sizi duyuyor. Şimdi duymakla dinlemek arasında ince bir çizgi vardır. Ee, dinlemek bambaşka bir şeydir. Duymak da bambaşka bir şeydir. Yani biri yüzeysel, biri derinleşen bir durumdur. Yani derinleşmeden sadece siz anlatırken içinde vereceği cevabı bekliyor. Yani sussa da cevabımı versem gibi kendine o sırada öyle kodlamış oluyor. O yüzden cevap vermek yerine ya da kendinizi anlatmak yerine, duygularınızı, hislerinizi anlatmak yerine bekleyin, anlattı, konuştu. Sen öyle diyorsan, öyle düşünüyorsan öyledir, benim buna yapacak hiçbir şeyim yok deyip kestirip atmalısınız. Ee, onunla münakaşaya girdiğiniz noktada kaybeden siz olursunuz. Daha çok üzülen siz olursunuz. Kaybeden de demek istemiyorum ama daha çok üzülen siz olabilirsiniz. Ortak paydada buluşulamaz bu kişiyle gördüğüm kadarıyla. Çünkü baya baya e, narsist ve dediğim dedik, çaldığım dedik böyle yukarıdan bakan bir yapısı var. Dolayısıyla buradaki bu yaşça büyük otoriter e, kadın figürüne bir şeyler anlatmak anlamsız. Ama diğer konuda yani kariyer e, konusunda konuşmanız gereken yerde konuşun, kendinizi savunun. Şans sizinle olsun sevgili hava grubu burçları. Öpüyorum, hoşça kalın.